Efendimiz ne buyuruyor? Ağızların tadını bıçak gibi kesen ölümü çokça zikredin. Gençlerden bir genç grubu gördü Efendimiz, böyle oturuyorlar, gülüşüyorlar, eğleniyorlar. Bizim gibi biz de bir araya gelince çay, kahve, muhabbet değil mi konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, kahkaha atıyoruz. Haram mı canım diyoruz. Ne var ki aramızda gülüşüyoruz. Efendimiz de öyle bir grup gördü. O gruba dedi ki ey gençler, ağızların tadını bıçak gibi kesen ölümü çokça anın. Halbuki gıybet etmiyorlar. Birinin arkasından konuşmuyorlar. Ya, nemime yapmıyorlar, söz taşımıyorlar. Ne yaptı Efendimiz? Onlara dünyayı unutup ahireti hatırlattı. O gülüşmeler size ahireti unutturmasın. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمْ لَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا وَلَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا. Eğer bilmiş olduklarımı bilmiş olsaydınız, haberdar olmuş olduklarımdan haberdar olmuş olsaydınız elbette çok ağlar az gülerdiniz. Çok ağlar az gülerdiniz. Kendimize soralım, ağlayabiliyor muyuz? Günahlarımıza dönüp bakabiliyor muyuz? İçimize dönüp bir muhasebe edebiliyor muyuz? Nereye gidiyorum? Gerçekten Allah'a tövbe etmiş bir taib miyim? Allah'a dönmüş tövbe edenlerden miyim? Kalbimde gerçekten yapmış olduğum günahlara karşı nedamet, pişmanlık taşımakta mıyım? Allah'ın huzuruna çıktığım zaman ya Rabbi ben gerçekten pişmanım diyecek samimiyette miyim?